Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Lucky Block oynuyorum. Yanımda hiç kimse yok. Henüz arkadaşlar başlayalım hemen. Birinci. Kitaplık çıktı arkadaşlar. Kitap çıktı. Normal. Allah Allah. Ha cici. Öldüm. Öldü.
Ben onu öğretmen onunla ilgili bir şey sordu, ben onu sordum.
Bu da çok bir şey çıktı la.
Ha?
Obsidyenler kafa kafa.
He, o bağ çıktı.
Aa, düşersem ölürüm değil.
Ölmezsin.
Ölürüm.
Şu, şunu katla.
Ölürüm. Dur atlama atlama atlama. Korkuyorum la.
Ya ne korkması, gözünü seveyim.
Dur golden apple alakla.
Ben Golden Apple'larda, aa buralarda. O burada bitiyor.
Tamam.
Dur.
Dur ya. Allah şuradan. Kitabı çöpe at. Güle güle kitapçık.
Pok yazıyor arkadaşlar.
Şuraya koy. Hadi.
Ye, tövbe yesene.
Yok yemeyeceğim.
Şimdi T N T çıkar. Aa bak, sağ dediğim bu.
Ya ben böyle işe sıkıcıyım.
<laughs>
Dur zombisiz yapacağım. Ay dur. Sabah yapacağım.
Oh.
Gravite de yapalım. Aa dur lan sabah. Niye de gravite yaptım? Ay dondu.
Ay leş gibi.
Şunu alacağım bu sefer.
Onda bayağı diamond eh, şeyler düştü.
Bir tek video çekiyor.
Savaşta.
Allah belanı versin. Aa cici.
Ya senin şansın çok kötü ya.
Aga benim şansıma sıçayım.
Çünkü sabah vurduğun için.
Dandik şey çıktı. Oğlum geç ya. Hadi. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Çıkla. Çıkla.
Da başlayalım.
Atlı. Atlı. Yakat. Line. Ve ama bu çıktı. Bir saniye.
Dur hemen biz şuradan bir craft yapalım.
Ama ya. Ben kravite yapmadan ölüyorum. Benim diamond pickaxe'im çıktı. Ona kırmaya çalıştım. Tabii sonra da öldüm.
Golden apple alacağım ya.
Tövbe estağfurullah. Hani vardı?
Gold.
Öldüm ya. Tövbe.
Ha. Allah.
Arkadaşlar Golden Apple'sız olmuyor ya.
Yesene. Onların yemediği için oldu.
He doğru.
<laughs>
Dur ikinci sıraya koyacağım.
Tövbe bir saatte yaparsın.
Yiyeyim ben şunu. Kötü bir şey çıkarsa.
Allah.
Aa çapa çıktı bok gibi.
Bunları ekmek için. Bize iş verdi. Don.
Aa don çıktı. Donumuz var artık. O ne? Aa, ölmem ki.
Aa!
<laughs>
Abdullah.
Ya benim şansıma başlayacağım ha. Tövbe tövbe. Ne?
Ne?
Zombi çıktı herhalde çünkü biz burada.
O bundan ben şey yapabilirim.
He he.
Ha?
Aa spider yumurtası. Gel la bakalım.
Speeder değil o.
Bu ne?
Hı.
Blok altın blok. Aa alt.
Crafting table yapmasın bu.
Ha doğru o da var. Neyse. Devam edelim biz. Senin altınına tövbe. Bu ne? Ay yandı.
Allah bir kere çıktı, ben de aldım.
Ya oğlum ya ne alaka ya? Oy oy.
Oh!
Oy arkadaşlar çok şanslı bir şey çıktı.
Bana da arkadaşlar çıktı, bir tane yaptım. O da video çekmiyordu.
Evet. Bakın çok güzel. Crafting table alacağım. Alayım şu.
Diamond.
Bir tanecik alma.
Hele bir altmış dörtlük. Ama altmış dörtlük yapıyor ya, ben abi hem direkt altmış dörtlük alıyorum.
Niye diamond gözükmüyor? Neli çüş yapımına bak. Aga yaprak altın. Neyse arkadaşlar gene gideceğiz.
Evet, ne kadar da tatlı.
Laf soktum. Yeah.
Tatlı diye.
Cezbedi. Kanki ben sikerim.
Abi şunu hatırlıyor musun?
He. Arkadaşlar
Bunu tuvalet yaptım. D T F'ye gir bu sefer.
C T F'de ne işim var ya?
Arkadaşlar geri döndük buraya.
Kaç dakika? beş dakika. Aga ya sinir oluyorum. Lütfen.
Onu kır.
Dandik. Aa, sword.
Bana çıktı.
Yes.
Bana çıktı. Bana iki aslında iki tane mi ne çıktı.
Ye şunu.
Süt. Sütü ne yapacağım?
Ben biliyorum. Aa!
Diamond. Yes. Set alıyoruz.
Altın yapsana mol.
Aa doğru la.
Daha doğru yedi.
Bu ne? Oh yeah.
Bu kalsın.
Ne yapayım?
Alırsın belki.
Pickaxe'im yok. O ne la?
Pickaxe çıkar.
Ne düştü? Bak gibi. Ama yani Sword gene.
Kaktüs çıktı.
Kaktüs sword.
<laughs>
Söyleme.
Ne şans. Aa şurada bir tane Lucky Block var.
Akrala. Ben böyle.
Ben bari şey sıçayım.
Kurtuldum.
Abi çabuk gel, çabuk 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 çabuk.
Ee. Evet arkadaşlar.
E bu gerçekte bu Gold Apple olsa ne olur la?
Oy.
Yeah.
Aga zırh oluyoruz la.
O canlar da gitmiş.
Ben seni düşeceğim. Arkadaşlar şimdi e, biz Google ya Allah Google Play Store'dan indirebilirsiniz mi?
<laughs> Arkadaşlar gülmekten. Puh.
Altın pickaxe de kırılayım mı da bunlar?
Hayır.
Tamam.
Nahmak.
Merak. Oy.
Oy. Oy sıçıyorum.
Arkadaşlar diamond çıktı. İnanılmaz bir şey.
Alsam onları açlamam chest. Ay şuradan chest alırım, oraya koyarım. Buraya da spawn point çekerim.
Dur chest. Spawn point neyle çekiliydi?
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Kill, help, set, teleport, set. Tamam, çektim mi ben şu an?
Hı hı.
Eşya ölünce eşyalarım gidiyor mu?
Ee, gitmiyor.
Emin misin?
Evet. Bak şuradan bir kill çekelim.
Kill. Hela. Öyle ama ama dur ben şu eşyaları sandım.
Bak bak eşyalarım da hiç gitmedi.
Ya niye çıkarttın yamacı? Arkadaşlar hemen bir sabah yapalım.
Heyo.
Dur ben şey anla ne alacaktım sandık. Şu kadarcık. İki tane, yedi tane alayım yeter. Ne diye soracaksan yan yana koyacağım hepsini. Bir sürü eşya çıkıyor. Koy.
Heyo.
Koy koy koy.
Abi bütün her şeyi koy. Ama tek şu ve şu kalsın ve de abi tek şu, şu Golden Apple ve şu kalsın, tamam?
Yok, kılınç da kalacak.
Ha.
Kılınç kalsın. Zaten.
E zaten bir sürü kılıcın çıktı ya.
Yani en sonda ne yapacağım sen bilin mi? Sonda on tane spider var. on tanesini koyacağım. on tane zombi koyacağım. Saldırı, savaşacağım.
Olur mu?
Ee, dur, alalım sword'umuzu. Golden Apple gel. En az arkadaşlar. Al dokuz dakika. Hemen baş, hemen bitirmeliyiz. Hemen cici. Hızlı olmalıyım.
Diamond gibi.
Hızlı olmalıyım. Hızlı. <laughs> Çabuk çabuk hızlı. Hızlı olmalıyım. Donuna Diamond zırhım var zaten ağza. Yanına koyalım. Çakmak. Ne yapayım ya? Of.
Patlat.
Hemen hızlı olmalıyım. on. Az kaldı. Ah, ah! Öldüm öldüm. Hayır, örümcek ağ, örümcek ağ. Ah, hayır hayır.
Ha, ölmüyorsun ki.
Oy. Nasıl?
Neden Golden Apple yemi yemiyorsun?
Ne bari mu? Sinir ederim seni burada.
Kusura bakmayın arkadaşlar, abim de mal dedi. Sıçarım öyle şey.
Hadi lütfen az.
Hiç kötü bir şey çıkmıyor ha.
He, kötü kötü bir şey çıkmadı.
Çok az.
Tövbe. He, Allah. Hemen keselim arkadaşlar. Geri döndük arkadaşlar. Hemen bir tane daha kıralım. Lütfen lütfen lütfen. Üf, git ya. Arkadaşlar. Çok acayip bir şey çıktı. Aa, üstü şey çıktı. Hayır.
Her neyse arkadaşlar. Şimdi şu speeder'ları koyalım. Nerede nerede benim sandıklarım? Aa dur, bir tane kalmış. Kırmayı unuttum. Hadi güzel bir şey çıktı. Nerede? on tane speeder. Allah Allah. Ben bunu speeder sanıyordum. Yarasaymış. <laughs> Speeder sandım. Yarasaymış. Neyse şimdi on tane, on altı tane değil, sekiz tane zombi. Bir de zombi pigman alacağım.
Hayır.
sekiz tane de zombi.
Daha öldürdüm.
Öldüremem.
Golden Apple'ye bir tane.
Böyle böyle daha iyi. Dur. Dur ya. Şey değil.
Bana göre şimdilik.
Yemeyeceğim, böyle de alacağım. Gelin lan arkadaşlar. Gelin hadi gel. Oo. Yavru kafa. En iyi, en iyi artistliğiniz kim artist? Ya dalıyla.
Ben zombi pitmenleri dayak yemeden öldürdüm.
Sadece ben yavruya dayak yedim. Yavru geldi bana vurdu. Bir şimdik.
Zombi yanıyorsa neden yaptın?
Boş ver, yenisini alırız. Hemen arkadaşlar. Neden neden? Aa, öleceğiz.
Akşam yapsaydın da yanmazlardı.
Hele dur. Hadi yanlış. Hayır dur. Dur kaskımı da çıkartayım ne gider. Ay her arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, yanlar, abone ve beğenmeyi unutmayın. Çek bak.
Ve yorum atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Güle güle.